Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte herkesin bayıldığı yumuşacık dokusu ve enfes kahve aromasıyla gönülleri fetheden, gerçeğini aratmayan harika bir tiramisu yapacağız. Yapımı sanıldığının aksine oldukça pratik ama tadı kesinlikle pastaneleri aratmıyor. Adım adım birlikte hazırlayacağız. Hem kolay hem de garantili bir tarif olacak. Öncelikle 4 yemek kaşığı unu, 1 yemek kaşığı nişastayı, 5 yemek kaşığı toz şekeri ve 1 yumurta sarısına 1 litre süt ilave edip kaynayana kadar karıştırıyoruz. Muhallebimiz kaynadıktan sonra bir paket vanilyayı da ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Daha sonra bir kabın içerisine Türk kahvesini koyup dilerseniz granül kahve ya da filtre kahve ile de yapabilirsiniz. Üzerine kaynar su döktükten sonra güzelce karıştırıyorum ve demlenmeye bırakıyorum. Daha sonra 200 gram labne peynirinin üzerine bir paket kremayı ekliyorum. Güzelce hiç topak kalmayacak şekilde karıştırıyorum. Sonrasında ise soğuyan muhallebimin üzerine ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar karıştırmaya, çırpmaya devam ediyorum. Kıvamına bakar mısınız? Şahane oldu. Tadı da enfes oldu arkadaşlar.
Şimdi ise kedi dillerini kahveye batırıp borcama diziyorum. Çok fazla kahvenin içerisine bekletmemeye dikkat edin çünkü hemen yumuşuyor. Batırıp hemen çıkarın. İlk katına kedi dillerini dizdikten sonra üzerine muhallebiyi döküyorum. Her yere eşitçe yayıyorum. Daha sonra ikinci kata geçiyoruz ve kedi dillerini tekrardan Türk kahvesine batırıp çıkardıktan sonra diziyoruz ve muhallebisini üzerine döküyoruz. Eşitçe yayıyoruz. Üzerine muhallebiyi yaydıktan sonra yaklaşık buzdolabında 2 saat boyunca beklettim ben. Ama bir gün bile kalırsa tadı daha çok güzelleşiyor. Ama ben dayanamadığım için 2 saat beklettim ve üzerine kakaosunu serptim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Şimdi ise kahvaltıda 5 dakikada hazırlayacağınız bir lezzet hazırladım. Milföyün arasına çikolata ve sucuk koydum. Ben çikolatayı seviyorum. Kızım ise sucuk hastası olduğu için sucuklu yaptım ona. Aralarına doldurduktan sonra güzelce katlıyorum, fırına veriyorum ve 5 dakikada pişirdiğim milföyleri hazırlıyorum. Deneyen herkese afiyet olsun.